Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S Mobile oynuyoruz. Bakın böyle kadrom. Devam. Maç gelince ben size açacağım zaten. Kesiyorum burayı. Arkadaşlar maç başlıyor. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Her zaman diyorum. Çünkü gerekiyor bence. Casemiro, Messi. Offside var mı? Yapıştır. Oh be. Evet. Hadi atsana ya. Kaç saat geç. Saliba. Hadi son al o topu. Son aldın aldın aldın. Ya. Neyse. Hadi arkadaşlar. Yarın da aksilik çıkmazsa arkadaşımla beraber P E S videosu atacağız. V S videosu. Ama bir aksilik olmazsa tabii bazen kayıp düşüyor. O yüzden bayağı zor yani. Bak bomboş bomboş, bak bomboş. Tamam, çok güzel aldık. Gvardiol. Attım pası Messi. Neymar, biraz çalım deneyelim. Abi ne oluyor ya? Topu alamıyoruz ki. Odegaard. Mbappe aldım. Lizarazu çok kötü ya. Şu an herkes bir bölgede toplanmış. Neymar'ı en iyisi ben sol açığa çekecektim. Sol açıkta çok fena oynuyor. Tamam Neymar, Haaland, Haaland hemen hemen hemen. Çok sert oynuyorlar ya. Baksanıza. Hemen sıkıştırıyorlar. Defans hemen bir şey oluyor. Topun olduğu bölgeye geliyor hemen. Ama bir aradan bir pas görsem adamların aklı yok ki bizim tabi. Bak. Hı, hı. Haaland. Baksana. Heh, sonunda bir şey akıl ettiler. Orada nasıl indirebiliyor? Oo çok kötü, çok kötü. Girdi girdi girdi. Girdi ya. Evet devam. Haaland. Messi. Haaland. Casemiro. Ben onu atmadım. Ya ben Messi attım ya. Vallahi ya. Tamam ben de defansa pas yaparım. Ama canı sıkılır şimdi. Messi, Messi, Messi. Messi yapıştır. Aga be. Evet devam ediyoruz. Messi ya of. Bence FIFA daha iyi P E S'ten, arkaya futboldan daha güzel bence FIFA. Zaten FIFA videosu çekmek daha çok istiyorum ama bir kere de e-futbol videosu çekeyim dedim.
Offside yok mu? Ha doğru. Çok güzel. Attın abi pasını. Mbappe. Haaland. Abi kaç tane pozisyon kaçı. Bir de biz bir sıfır gerideyiz ya. Saliba. Ramsdale. Ordileri Messi. Şimdi Messi. Çok kötü ya. Adamlar da Premier Lig şampiyonluğu. Manchester City'nin olduğu bir yerde Premier Lig şampiyonluğuysa yani tabi. Haaland bıraktı. Messi, Mbappe kaç artık Haaland kaç saat oldu. Vurdu. Haaland'ı değiştireceğim. Hemen değiştiriyorum oyun planı. Evet arkadaşlar, değişiklikler böyle. Evet devam ediyoruz. Lampard, Kane değişikliği. Bayağı değişiklik yaptım. Gördünüz zaten. Pedri. Aa, o nasıl bir pas? Pedri hiç sol açık oynamadım ya. Biraz saçma oldu evet Pedri sol açık almak. Ama oynardı yani. Bakın paslara. Kane bak bir pas yapamıyorsunuz ya. Koşmuyor ki adamlar. Bir de sürpriz bir şey yaptım oraya. Evet Arda Güler. Bu arada şarjımız bitiyor. Attın Lampard. Arda yapıştır. Uy çok fena girdi arkadaşlar. Çok güzel gol Arda Güler. Bak dedim çok iyi oynuyor. Bence siz de alın. Harika oynuyor. Maxladım zaten. Harika oynuyor. Çok güzel gol attı ama ya. Baksanıza. Lampard, Arda Güler. Yapıştırdı. Uf, çok güzel gol. Şimdi
Sen çay mı içiyorsun? Abdullah.
abi adamlar geldiler ki. Çok iyisin ya Courtois. Bak Casemiro. Arda Güler yürü. Arda Güler. Arda Güler çektin. Pasını ver be ya. Odegaard. Lampard yürü. Abi Pedri koşmuyor ki. Dur şöyle geriye çekelim. Adam yatırdı. Arda Güler. Gol yok mu? Neyse biz bu maçı alacağız ya. Ben bu maçı almak istiyorum. Ramos koş geri. Ramos koş. Basma basma yürü. Yürü hadi. Çok güzel. Gvardiol alırsın. Ketia. Ketia. Gvardiol. Orada arkadaşlar en iyi oyuncu.
Çay içeriz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çok güzel. Şimdi Ramos. Çok abi Casemiro niye koşmuyorsun? Casemiro niye yok? Ne faulü ya? Az önce Arda Güler'e yaptınız faulü. Hakem vermiyor tabi.
Vur be. Kim o? Odegaard. Ben şurayı kapatayım. Vurursak ya. Vurdu ama bizim barajı geçemedi. Abi değişiklikler bence işe yaradı. Ya da sadece Arda Güler mi işe yaradı? Pedri çok kötü oynuyormuş. Al onu Pedri. Attın Del Piero arka. Arda Güler yürü. Yürü yürü yürü.
Hadi Abdullah gel.
Arda Güler. Evet arkadaşlar karşı karşı. Hayır. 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 Of. Of ya. Ya bu ne ya? Arda Güler yapıyor zaten yapacağını. O da çok güzel goldü. Hadi abi. Del Piero lütfen güzel pas verin. Casemiro koş bak koş. Son atak zaten. Kane, Kane. Del Piero. Attın abi. Abi o nasıl bir orta ya? Arda Güler. Attın abi. Çok güzel. Abi nereye atıyorsun? Haydi Arda. Ya. Hadi son atak. Arda vur. Vur Arda ya. Vur be ya. Tamamdır. Ne yapmaya çalışıyorlarsa artık. Attın abi içeri. Vur. Gol. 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 Gol be gol. Yes. Gol. İşte bakın Arda Güler'le Berkaç. İçeriye attı. Vurdu gol. Çok güzel be. Maç bitiyor. Ben de videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. üç like gelirse e, bir oyun çekeceğim. Arkadaşımla çekeceğim dedim zaten. Görüşmek üzere.